Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün göstermek istediğimiz civcivlerde ayak ayrılması. Bununla ilgili her hobicinin kümesinde başına gelen rahatsızlıklardan biridir. Herkesin civcivlerinde başına gelmiştir bugüne kadar. Bununla ilgili çoğu arkadaşımız biliyor ne yapması gerektiğini. Bilmeyen arkadaşlarımız için de şöyle lastik tokalarımız var. Kız çocuklarımızın saçlarına taktığımız kırtasiyelerde, 1 milyoncularda falan satılıyor. Bu lastiklerden evinizde bulundurun. Ayakları yanlara doğru ayrılan civcivi şu şekilde tutarak bir araya birleştiriyorsunuz. Lastiği şu şekilde ayak kısmından geçirdikten sonra civcivi bırakıyorsunuz. Civciv ayaklarını arkaya doğru toplayabilir, sıkıntı değil. Bir gün böyle kaldıktan sonra ayağındaki lastiği çözdükten sonra civciv eski haline gelecektir. Civcivimizi de kafesimize koyduk. Bunun sebeplerinin başında civcivi kuluçka makinesinden çıkarttıktan sonra civcivi karton zemin veya kaygan bir zeminin üzerine koymamızdan kaynaklanıyor. Civcivlerde eğer eklem ayrılması zaten varsa karton zemine koymamız ve kaygan zemine koymamız bu eklem ayrılmasını daha da çok tetikliyor. Bazı hayvanlarda zaten eklem ayrılması olmuyor. Bu karton zeminde de dursa sıkıntı değil ama eklem ayrılması olan hayvanlarda kesinlikle ve kesinlikle karton zeminde, kaygan zeminde kesinlikle tutmayın. Tırtıklı bir zemin kullanırsanız iyi olur. Özel bakım kafeslerinde zaten bunlar mevcut. Şu şekilde Çimuka'nın kullandığı. Hayvanlar buna tutunabiliyor. Elinizde yoksa böyle daha değişik tırtıklı plastik olabilir. Yüzeyi şeyli. Şu şekilde eğer çıkım kafesiniz varsa şu şekilde zemine de koyabilirsiniz. Hayvan tırnaklarıyla tutunsun, ayak ayrılmasını engellesin diye. Civcivlerimiz şu anda keyifleri gayet yerinde.